Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Kırmızı balık.
<laughs>
Balıkçı Hasan geldi. Hoş geldiniz.
Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Yes!
<laughs> Neden böyle bir giriş yaptığımızı merak ediyor olabilirsiniz.
Evet.
Yorumlardan fark ettiğimiz üzere bizi izleyen birçok çocuk takipçimiz var. <laughs>
Evet, şöyle bir yorum geldi. Ne ninni, ne çocuk şarkıları, hiçbir şey dinlemiyormuş. O bazı bebeklerimiz bizleri izleyerek sakinleşip uykuya dalıyorlarmış.
Ağlıyormuş. Biz de o küçük bebişlere küçük bir sürpriz yapalım istedik. <laughs>
Uyuma, seni uyutup dizi film izleyecekler. Uyuma yavrum. <laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Biz bayağı iyiyiz. Dün hava çok güzeldi. Bugün yağmurlu. <laughs> Ben de var ya şey havayı koklayan kadın. Bugün hava biraz yağmurlu. Ee, çok güzel bir içerikle, çok değişik bir içerikle karşınızda hiç değişiklik yok. Çok değişik bir haber vereceğiz.
Aa evet, biz bir şey yaptık bu arada. Konuyu devralabilir miyim?
Alabilirsin.
Balıkçı Hasan değil, sen neydin? Kırmızı balık.
Kırmızı balıkıyım, görmüyor musun?
<laughs>
Prodüksiyon desem var yani.
Biz bir şey yaptık dedik. Ne o? Bu zamana kadar hiç yapmadığımız bir şeydi aslında. Bir düvemizi tohumladık. Az çok aklınıza geliyordur ama e, sürprizi kaçmasın, böyle şeyleri ahırda konuşmak, hayvanların yanında konuşmak çok daha güzel.
Evet.
Yemesini.
Ayrıca ben bir haber daha vermek istiyorum sizlere. Çok yakın bir zamanda size çok güzel bir sürprizimiz var. Bir şey tasarlıyoruz.
Wow.
Bir süredir bununla uğraşıyoruz. Şimdi hemen ördeklere gidelim. Yeah. Ama ben üstümü değiştireceğim. Böyle yazık gidemem.
Ben de bir köyü satıp geliyorum.
<laughs>
Ördeklere gitmeden hemen küçük bir şey göstermek istiyoruz size. Burası büyük ev ve burada şömine başında bir...
Bir tane hasta tavuğumuz var. Bu tavuk böyle ayaklarına bir şey oldu bu tavuğun. Ne olduğunu tam olarak biz de bilmiyoruz. Ama annem bunu şey yaptı, yani iyileştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
O yüzden burada her gün yıkıyor ediyor. Şimdi annem burada olmadığı için buna bakmak da <laughs> bize kaldı.
İsmi neydi?
<clears throat> Şifa.
Bu cüce koşunlardan e, birisi. E, ayaklarında bir sıkıntı oldu. Vitaminini falan e, eklemesini yaptık veterinerden. Hani bunun için aşı aldık ama şu an evde bakıyoruz şifaya. Şifa olsun kızım.
İyiydi. Necip ismin biraz ofansif olduğunu düşündü ama ben <laughs> ama ben her şifa dediğimizde ona iyi gelsin.
Evet, biraz sert bir isim bence. Suyu da orada. Bunu günde üç dört kere Şeyda Nur kontrol ediyor. Teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Hadi gidelim şimdi.
<laughs> Ve ördeklerdeyiz. Yine şu anı çekeyim çıkışlarını. Harika.
Necip'in burada bana, Necip'in burada bana yaptığı şeyi göstermek isterim. Çamurda kalıyorum diye göster lütfen.
Kanal İstanbul yaptım da onu biraz daha arttırmam lazım. Gerçi iyi, burası su birikiyordu. Buraya gerçi taşlarımız var. Ee, şu an çamur diye aslında çok giresim gelmiyor. O benim hindiye bak nasıl gidiyor. Çamur diye çok e, yapasım gelmedi de biraz böyle yağmurun e, buraların kuruması lazım. Burada biriken su şuradan dışarıya gidiyor. Dışarıdan da şu kanal vasıtasıyla böyle yayılıyor.
Yok yine iyi, ben burada suyun içinde kalıyordum ya.
Şimdi size şuradaki e, şeyleri göstereyim. Evet, burada e, bunları henüz salmadık. Gerçi salmıştık bir ara. Sonra sen niye kapattın bunları?
Kendilerini oraya buraya vuruyorlardı.
He. Beyaz tavus kuşumuz burada. Ee, ve içeride kuluçka makinesinden çıkan tüm e, beç tavukları da burada. Cüce Koşi'nin diğer eşi de burada. O şimdi iyileşi, arkadaşının iyileşip e, buraya gelmesini bekliyor tekrar. Bu da bizim e, tavus kuşumuz, büyüyen tavus kuşu. Bu e, biliyorsunuz kendi kuluçka makinamızdan çıkmıştı. Bunu e, küçüklüğünden beri büyütüyoruz burada. Şimdi bunların da bir yemini dökelim. Hazırsak girelim. Hep seni böyle bekletiyorum kapının önünde.
Evet ya.
Tam kapıyı açacak ya.
Şey, kutu açılışı gibi.
Ve günaydın arkadaşlar. Böyle geçiyoruz hemen. Tüm ahır bugün yerli yerinde. Normalde dün şu ekip yoktu. Gerçi o Eyşan değil. Zeytin, e, Güneş ve Angus olan Eyşan üç gündür gelmiyorlardı. Ben gün içinde gittim, her şey yolunda mı, e, sağlıkları, durumları yerinde mi diye. Gidiyorum, yola sokuyorum. Tam e, gelmelerinden emin olacağım yerde bırakıyorum artık. Ben motorla dönüyorum. Tam yarı yoldan geri dönüyorlar. Ben de çok zorlamadım onları. Gerçi bu da Eyşan zaten. Şu an tam bu üçünden bahsediyoruz. Ve çok güzel doyuruyorlar kendilerini dışarıda. O yüzden e, bir sorun yok. Gün içinde nasıl olduklarını kontrol ettiğim için artık giderlerse gelmezlerse de çok endişe duymuyorum açıkçası. Şimdi burada bugün konuşacağımız konu Bambi. Şimdi şurayı bir hemen gönderelim. Fazlalıkları atalım dışarıya. Rahat rahat biz bize bir konuşalım. Şimdi suyumu taktım buraya. Burası otomatik olarak doluyor. İşi olmayanları buradan bir çıkaralım. Dediğimiz gibi ahır bir rahatlasın. Ortalık sakinleşsin. Hem daha rahat temizlik yapacağız. Hem de konuşmuş oluruz.
Haydi sen de Sakura.
Şimdi tüm hepsini dışarıya çıkardım da şöyle bir göstereyim. <laughs> Sadece Bambi üzerine konuşacağız e, demiştim. Kapıyı açınca direkt Bambi kaçtı. Şöyle ben e, görüntülerimi alayım. Daha sonra e, konuşurken arka planda izlemiş oluruz buraları. Vay! <laughs> Senin işin yok mu kardeşim? İşe gitsene. Reyhan abla mı o? He? Bak sesi gelmiyordur. Senin işleri yapmaktan kendi işimi yapamıyorum diyor. Ben senin şirkette işe başlayacağım ha. Hiç işe gitmiyorsun. Güzel iş. Neyse Bambi'yi çekiyorken şöyle etrafı da çekelim hemen. Gözümüze gelen kimler var? Bugün bereketli bir gün. Bak buradan da Ali abi geliyor. Köyde trafik var. Bir de Ali abiyle konuşalım. Geliyor. Adam geliyor. Ali abi nereden geliyorsun? <laughs> Sen bıraktın hayvanları. Hallettin. Biz daha yeni başlıyoruz ya. Gerçi bugün cumartesi değil mi? Evet. Mesela bakın Ali abiniz sigara içiyor. Sigara içmeyi önermiyorsun. <laughs> Daha şimdi işin var mı abi ahırda? Bitti mi yoksa? Bitti. Allah Allah. Aa, bizimki niye bir saat sürüyor, bir buçuk saat sürüyor? Görüşürüz abi. Şöyle onlar da inekler de dışarıdalar. Ee, Sakura ahırda, onunla ilgili bir şeyden bahsedecektim. Hemen geçelim. Şeydanur kızmasın bize. Evet, şimdi Şeydanur küçük bir tedavi uyguluyor Boncuk'la beraber. Boncuk yine ama bak sürekli mikrofonda sesleri geliyor bunun sonra.
<laughs> Gelsin.
Ee, Hayriye'nin memesinde de ufak böyle bir pıhtılaşma gördük. Mastit başlangıcı işte böyle. E, sütte pıhtılaşma gördük bir memesinde. Hemen onun sütünü e, kullanmayı bıraktık ve e, bu tüplerden var. Tüplerden ve iğne yaptık. E, onun şu an tedavisi devam ediyor. Bir hafta boyunca Hayriye'nin sütü dökülecek. E, buzağlara bile verilmemeli, doğru mu?
Buzağları, yani o kötü olan değil de buzağlara veriliyor da iğne yapıldığı için, o da süte geçtiği için sütü döküyor Otto.
Veriliyor sanki. Evet, o yüzden Hayriye'nin...
Bir de şimdi krem süreceğim, gel.
Kızım. <laughs> Hayriye de gebe. Aha, buradan çekerken gördünüz mü? Bilmiyorum. Bir tane maça atladı oradan karşıya. Çok da rahat geçti. Hayriye de gebe bu arada biliyorsunuz. Ee, şu an herhalde bir dört ay, dört buçuk aylık falan bir gebeliği vardır. Biliyorsunuz geçenki doğumunda e, yavrusunu kaybetmiştik doğumda. O yüzden ona güzel bir yavru e, nasip olacak inşallah.
Şimdi o sürdüğün?
Bu da naneli bir krem. Ferahlatıyor, damarlarını açıyor.
Evet. Böyle şey vardır ya.
Hoşuna gidiyor ha.
Ha. Püfür püfür. Böyle şey naneli şeker yiyip de üstüne su içersin, onun gibi mi?
<laughs> Evet.
Öyle ferahlatıyor değil mi?
Damar yollarını genişletiyor. Rahatlatıyor. Şimdi o şeyi yapıyorum çünkü sıcak o yine iyi gelmiyor.
Hı hı.
Soğuk suyla kompres yapıyorum ki hava alsın. Damarları genişlesin. Sonra bu da o işe yarıyor. Daha böyle şey, ne deniyor buna? Mentollü. Heh. Naneli dedim.
Bak şimdi ben çekim yaparken ekiplerimizi böyle rahatsız edemezsin ama ya. Sen Neşe Çiftliği'ni sabote etmeye mi geldin buraya? Bak. Hiç oturacak yer yok. üç yüz metrekare ahırda. Alo. Hemşerim. Boncuk Bey, hanım. Hanım. Evet, şimdi bu sistemin, hortum sisteminin en büyük düşmanları bunlar bak. Önüne gelen ısırıyor, alıyor, götürüyor. Ben sizi ne yapacağım ya? Yaramazlar takımı. Üç kız. Üç yaramaz kız.
Necip de şimdi buradan tezekleri atıyor.
Ya normalde biz arkaya atıyoruz biliyorsunuz ama e, şimdi iş makinesi çağıracağız ki e, yağmur izin vermedi ama e, verecek muhakkak. O yüzden buraya aldıracağız ki yarından itibaren zaten az önce görmüştünüz Umutlar aldı bahçe yapmak için e, yanmış gübreydi. Bunu şimdi geçici olarak buraya koyuyoruz ve bunu ne yapacağız? Arazinin bu tarafına yayacağız çünkü projemiz var. Hem e, toprağa iyi olur hem de buradan bu kalkmış olur. Sakura ile ilgili de bir şey söyleyeceğim demiştim. Onu da unutmayalım. Onu çıkardım şimdi dışarı ama. Dün onda bir kızgınlık gördüm. Ee, yani Bambi'ye atladı. Genellikle kendinden, kendinden küçük ve e, diş geçirebileceği hayvanlara atladı. Bu sabah da bir izledim ama herhangi bir e, atlama çatlama görmedim. E, şimdi gün içerisinde takip edeceğim sabah özellikle. Eğer e, bir atlama görürsem hemen ahıra çekip tohumlamasını yapacağız. Ki kaçırsam bile şu an rahatım. Biraz erken. E, bir sonraki tohumlamada da olur. E, bugünü not almış olurum en azından. Yani her şey yolunda çok şükür şu an.
Evet, tüm işler bitti. Dışarı gidecekler gitti. İçeridekiler şu an yiyor buzağlar. Ee, onlardan da bir ufak görüntü alırız zaten. Şimdi şu konuya gelelim. Biz Bambi'yi tohumladık.
Evet, çılgın bir kararla.
Bunu böyle bir şöyle oldu. Biz enişteyi zaten tohumlayacaktık. Eniştenin kızgında olduğunu görmüştük. Daha sonra hocayı çağırdık. Veteriner hekimimizi çağırdık. O akşam gelecekti ve gün içerisinde baktık. Bambi de kızgında ve hani o çok daha böyle serseri bir şekilde atlıyor sağa sola falan. Sonra Şeyda Nur'la kendi aramızda konuştuk. Acaba ne olur diye. Hani şimdi bu zamana kadar hem okuduk hem de böyle tecrübelerden kaynaklı insanlar hani genellikle üç yüz kilonun üzerine çıktığında hayvan ya da on üç on dört aylıkken tohumlamanızı hani söylüyor kitaplarda. Ama biz de dedik ki e, bir deneyelim. E, en azından e, erken tohumlamış olursak da bunun nasıl bir dezavantajı var ya da dezavantajı var mı?
Aslında şöyle on iki aylıktan itibaren tohumlanabiliyor düveler. Biz de dedik yani bunu jerseylerde de yapıyorlar bu arada. Ee, yani yirmi bir gün sonra tohumlamayla yirmi bir gün önce şu an tohumlamanın çok da hani gelişimsel olarak onun hani aşırı büyük bir fark olmayacak. Ben de dedim ki Necip'e tohumlayalım, deneyelim. Olursa olur, tutarsa tutar, tutmazsa zaten yirmi bir gün sonra tekrar tohumlarız. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum çünkü o hem bence üç yüz kiloya üç yüz kilo vardır Bambi.
üç yüz kilo yok da iki yüz elli, iki yüz iki yüz elli kilo var. Aslında çok da küçük değil bu arada. Yani on iki ay yirmi günlük falan. on üç aylık olmaya çok yakın.
Tamam, bence hiçbir sıkıntı yok bu arada.
Sadece boy olarak biraz genişlemesini, şey biraz daha uzamasını bekleyeceğim diyordum ama da genellikle şunu da görmüş olduk. Diğer tüm simental işte geçmişteki hayvanlarımızda da tohumlama yaptıktan sonra hayvan gebe kaldığında çok daha e, hızlı bir şekilde büyüyorlar zaten. E, çünkü güneşte de bu böyle oldu, İnci'de de böyle oldu. Ben Bambi'de de böyle olacağına inanıyorum. Hani tutma ihtimali zaten şu anda e, düşük gibi görünüyor. Ama mucize olup tutarsa da e, bizim işimize gelmiş olacak.
Ben bu arada şey de düşünmüyorum. Şimdi jerseylerde o kilo tamam tam olarak üç yüze çıkmayabilir bir. İkincisi bir de şöyle bir durum var.
Doğru gerçi.
Ee, biz diğerlerini, incileri, zeytinleri bekledik büyümelerini. on yedi on sekiz aylıkken tohumladık ve hatta bazılarını daha bile geç ve bize çok büyük dezavantajdı bu bizim için.
Evet ya.
Ee, ve büyümediler de bu arada.
Yani şu an doğurmuş olacaktı mesela güneşler, zeytinler.
Hani çok, evet, yani çok aşırı bir fark da yoktu yani. Hani zaten Bambi şu andaki haliyle iki ay sonraki hali arasında böyle aşırı aşırı büyük bir fark olmayacak. O yüzden bence erkenden bunu halledip başlamak en azından iyi oldu. Ee, ben bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Zaten yine hani dişi spermayla tohumladık ve küçük bir buzağı doğacak. Muhtemelen Züleyha gibi bir şey doğar Bambi'den de.
Ya buradaki olası dezavantaj bu arada doğumda ilgili değil. Yani doğumda bir sorun yaşaması falan diye değil.
Boyu kısalır.
Evet. Yani hayvanın genel olarak şöyle bir inanış var. Hayvan küçük kalıyor, büyümüyor diye. Do- ilk doğumunu erken e, yaşta yaparsa. Ama zaten e, ya işte on üç on dörtken, on beşken tohumlayın diyorlar ya jerseylerde.
Erken değil ki ama.
Şimdi ama şöyle de bir şey var. Enişte mesela Angus'umuz, ben her zaman aynı örneği vereceğim. Gerçek hayat deneyimi bence her şeyden çok daha kıymetli. Ee, Bambi şu anda şeyle aynı boyda, enişteyle aynı boyda ve enişte bize Karaca'yı verdi mesela. Hani gelmiş geçmiş belki en iddialı buzağlarımızdan birisi, danalarımızdan birisi.
Evet.
Tohumları iyi seçtiğimiz sürece bir sorun yaşayacağımızı ben düşünmüyorum açıkçası. Bakalım Bambi'nin hikayesi de nereye erecek, nereye varacak?
Evet. Bu arada tam bir küçük gazel oldu tip olarak. Ama karakteri hiç e, gazel gibi değil. Biliyorsunuz gazel benim can düşmanlarımdan bir tanesi. Hiç <laughs> anlaşamıyoruz.
Hiç ar- aranızda niye böyle bir düşmanlık gelişti sizin? Bir de hiç olmayacak karakterle.
Evet, biz hiç anlaşamıyoruz.
Ha, sağımı sen yaptığın için.
Evet. Ama yani siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce erken mi tohumladık? Hani e, sizin düşünceniz ne? Ben bir sıkıntı olduğunu yine söylüyorum, düşünmüyorum. Ama sizin fikriniz de önemli. E, ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Orada biraz konuşalım.
Vet Aysu yedi renk hocam. <laughs> Diyorsanız yazılı aşağıya. Ee, onun dışında aklıma niye geldi şu an bu? Neşe'ni, Neşe'yi ikinci kez tohumlamıştık biliyorsunuz. Belki söylemişizdir, söylememişizdir. Artık Neşe'yi tohumlamaktan vazgeçtik bu arada. Bu da bir dipnot, parantez aklıma geldiği için söylüyorum. Burada işlerimiz bitti.
Evet. Artık evimize gidip kahvaltımızı yapıp yağmurlu havada biraz keyif yapmanın vakti midir? Necip Hocam.
Çıkalım yukarıya kahvaltıya.
Gel canım, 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 canım. Yağmurlu havada sana hangi tatlıdan yapayım?
<laughs> Bizleri buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet, videoyu abone olmayı niye unutuyorsunuz? Şöyle bir istatistiğim var. Hemen bak paylaşabilir miyim?
Tamam.
Ee, izlenme sayılarımız çok güzel ve bizim izlenme sayılarımızdaki kanalların ortalaması yüz bin üzerinde aboneye sahip. Yani çok güzel izleyen bir kitlemiz var. Düzenli izliyor ancak abone ol kısmına tıklamıyor. Abone olmuyor.
Abone olmak ücretsiz. Tekrar hatırlatıyorum.
Ücretsiz. Gerçekten yani sadece tıklayacaksınız o kadar. Abone olunuz efendim.
Bir de bir önceki videoda bu arada çok fazla şöyle yorum gördüm. Sizin kanal neden bu kadar yavaş büyüyor? Bence çok daha fazla izlenmesi gerekiyor. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Ama e, ben şeye inanıyorum. Bu arada sosyal medyanın bütün genelinde, Instagram'da da işte şeyde de e, YouTube'da da böyle. E, reklamlar için de geçerli bence bu. Hayvancılık yaptığımız için ve şu anda kapitalist <laughs> sisteme kafa tutan bir hayatımız olduğu için bizi gerçekten öne çıkarttığını düşünmüyorum. Hatta <laughs> ya o kadar da değil de e, ama gerçekten hayvancılık yapıp hani böyle çok tüketim çılgını olmadığımız için muhtemelen ben makyaj videoları çekiyor olsaydım, burada kimseyi yargılamak istemem, öyle videoları izliyorum bu arada.
Bill Gates'in işleri. Bill Gates.
E, şu ana kadar ooo ooo
Bill Gates, sen de yargılanacaksın Bill Gates.
sen de yargılanacak.
Ya.
Hadi görüşürüz bir sonraki videoda.
<laughs> Bye bye.